Mekke sıcaktı. Güneş tepede kavuruyor, kumlar ayak yakıyordu. Ama bir kalp bütün bu sıcaklıktan daha güçlü yanıyordu. İman ateşiyle. O kalbin sahibi bir köleydi. Adı Bilâl-i Habeşi. Zenciydi, garipti ama yüreği bembeyazdı. İslam'a gizlice iman etmiş, kalbini yalnız Allah'a teslim etmişti. Ama bu teslimiyetin bedeli ağırdı. Efendisi Ümeyye, onun Müslüman olduğunu öğrenince onun canını yakmak için her şeyi yaptı. Onu kızgın kumlara yatırdı. Göğsüne koca bir taş koydu ve haykırdı. Vazgeç bu dinden. De ki, Lat ve Uzza en büyük. Ama Bilal, her darbede, her işkencede sadece bir tek kelimeyle cevap verdi. Ehad, Ehad, o tektir, o tektir. Bu bir çığlıktı. Ama insanlara değil, göğe yükselen bir dua gibiydi. Günlerce sürdü bu eziyet. Ama Bilal boyun eğmedi. Çünkü o artık sadece bir köle değil, Rabbine teslim olmuş bir kuldu. Sonunda Hazreti Ebu Bekir geldi ve onun bu haline dayanamadı. Bilal'i satın aldı, özgürlüğüne kavuşturdu ve onu Peygamber Efendimizin yanına götürdü. O günden sonra Bilal, İslam'ın ilk müezzini oldu. Ezanı Mekke'de, Kabe'nin tepesinden okudu ve herkes o taşların altından yükselen Ehad sesinin nasıl minarelerden yankılandığını gördü.